Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben bir konuşma yapacağım. Ama bir kağıtla, yani şöyle bir kağıtla bir konuşma hazırladım kendime. Bu kağıttan konuşma yapacağım. Bu arada siz de şöyle bir beğeni patlaması yaparsanız çok mu çok mutlu olurum. Bu arada çayım yanımda. Çayımdan da bir yudum aldım. Çaysız gitmiyor biliyorsunuz benim üzerim. Bu arada siz de eğer evinizde böyle bu tarz çektiğim içerikler, daha doğrusu ben şimdi konuşma yapacağım. Ama bu konuşmaya geçmeden önce şöyle bir beğeni patlaması yapın. Bir de abone olun. Abone olun yanında da bizi var. O çanı çalın. Anında attığımız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi başlayacağız. Umarım güzel bir video olur diye umut ediyorum. Birazcık uzun yazdım. O yüzden video da uzun olacak. O yüzden böyle doyumluk bir şekilde video yapıyorum. Merak etmeyin. Ve açıklamamı aldım. Dur şimdi. Şimdi geçelim duyuruya. Ve bu arada hemen şunu söyleyeyim. Ben niye kendime açıklama yaptım? Çünkü bu sefer açıklama, yani daha doğrusu bir konuşma yapmak istedim sizlerle birlikte. Şimdi geçelim. Biliyorsunuz ki artık benim attığım içerikler çok sık gelmiyor. Ama sık sık çıkmaya yine çalışacağım. Çalışacağım. Ve sizlerin ve sizler de lütfen yorumlarda benim hangi oyunlar oynadığımı yazın. Yani artık sık sık video içerik, yani sık sık, yani sık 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 videolarımı çekmeye çalışacağım. Ve siz de bu kanala abone olup da Abone ol, yani abone olun ve abone olun. Abone olun, yanında bizi var. O çanı çalın, anında attığımız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve zaten ben videolarımda bak, daha doğrusu videolarıma bakıyorum. Niye bakıyorum? Çünkü bazen argo kelimeler ağzımdan çıkıyor. Sizleri çok çok seviyoruz. Ve konuşma bitti. Sizleri çok çok seviyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok çok seviyoruz. Farklı videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.